Vallahi tanımıyorum abi ya. Manyak. 20 senedir çarşıya bakıyorum ama tanımıyorum.
Ama YouTube'a girmemişsin demek.
Evet, para ver.
Evet. Evet, video kayıtta.
181 500.
Enver abi.
Oğlum hemen değil ya, bir dur.
Ne demek hemen değil ya Kadir Hocam?
Paralar atarken görsün abi.
Yok
800, 900, 980.
Bas bas paraları Leyla'yı.
Yok mu burada? Ver onu bana o zaman. Ben sana vereyim.
Evet, Kadir Hoca ile hoş geldin Kadir Hoca.
Hoş bulduk.
Nasılsın hocam?
Şimdi bu lavuk anlıyor musun?
<laughs> Ya aman.
<laughs> Emat benim bodyguardlıkta hocamdır. Biz beraber başladık. Bu benden önce başlamıştır.
Oo.
Tabii ki.
Anlıyor musun? Şöyle bir sene falan bir bodyguardlık hayatımız var.
Evet.
Anlıyor musun? Birçok badireden geçtik. Silahlı çatışmadan tutun. Falan filan.
Bir bodyguardlık anısı gelir burada.
Aynen. Şimdi Emat anlatacak bir tane. Bir tane düşün bakayım.
Her zaman.
Böyle eskilerden, böyle sağlam olanlardan. Ben olmadığım zamanlardan.
Pardon Emat Bey.
Vallahi Kadir Hoca hayatımız hep biliyorsun, hep macerayla geçti.
Aynen. Yani sağlam bodyguard'tı bu. Silahtan falan da korkmaz demek.
Hep böyle olaylar falan.
Atmıyorum. Şimdi bu videoyu da şurada çekiyoruz. İzmit'te. Neresiydi lan burası?
İzmit Acısu Parkı.
Acısu Parkı'nda Efe Büfe. Bak. Uğrayın. Bir yanlış yapın da hayatınızı siksin. O zaman... <laughs> Aynen. Evet. Anlat bakayım.
Evet Kadir abicim. Hangisini anlatayım ki Kadir abi? Bir sürü olayımız vardı.
Ya en tehlikesini anlat. Bir tanesini anlat amına koyayım ya.
Çok iyi hatırlıyorum, bir akşam kapının önünde oturuyorduk.
Allah.
Ondan sonra bizim bir tane Rami diye bir arkadaşımız vardı. Hep atardı tutardı böyle, ben böyleyim, yok bilmem onun yanındayım, bunun yanındayım, mafyaların yanında yetiştim. Abi kapının yanında oturuyoruz. Bir baktım bir araba yanaştı. Sen yoktun o akşam. Abi araba yanaştı. Adamlar arabadan bir indi, bagajı bir açtılar. Herkes baktım silahı böyle ağzına veriyor falan filan. Tabii mekanı basmaya gelecekler. Mekan sahibine ayar olmuşlar.
O zaman kim var mekan sahibi?
Mekan sahibi <laughs> Adem vardı.
Ha, bizim...
Adem Adalı bizim sevdiğimiz kardeşimiz. Ondan sonra kardeşime söyleyeyim. Ben bir döndüm sol tarafıma baktım. Ramis yok. Oğlum Ramis, Ramis, baktım arka kapıdan otoparka kaçmış.
Ay götü oğlan.
Tabii neyse adamlar bir geldi falan. İkisi silahı koydu benim göğsüme. İkisi girdi içeriye, saat 8.30-9 civarındaydı. 2-3 masa vardı içeride.
Abi bir baktım bam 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 sesler falan filan. Tabi o esnada da 4-5 kişiler bunlar. Kafamda senaryo kuruyorum. Nasıl silahı kapayım bundan, nasıl şey yapayım falan. Abi adamlar bir baktım kapıdan bir çıktı. Ben dedim herhalde içeride dedim 3-4 tane leş var. Bir girdim içeri baktım millet kaçıyor. Girdim baktım abi mekanın ışığını kapatmışlar. Adamlar atmış bütün her taraf delik deşik falan. Ulan barmen de o zaman Tahsin vardı bizim. Tahsin Dağ.
Aynen.
Tahsin nerede bu lavuklar? Abi dedi ateş ettiler gittiler dedi. Bunlar bir çıktı kapıdan. Abi dedi yarın dedi geleceğiz burada dedi can alacağız falan fistan abi. Bindiler arabaya gittiler. Bu bir tane bizim anılarımızdan birisiydi. Tabi o akşam ben Ramis'i aradım. Ramis neredesin falan. Ya dedi Emat dedi. Ben tuvalete gittim. Tuvaletim geldi dedi. Gittim tuvalete.
Ya amına koyduğumun götüne.
<laughs>
Ulan çatışma var, tuvalete gidiyor amına koyayım.
Yemin ederim sana var ya bir baktım Ramis nasıl gitti?
Klasik.
Kur'an çarpsın var ya hiç anlamadım ne oldu. Adamlar geldi iki kişi böyle silahı böyle koydu tamam mı göğsüme. 2-3 kişi de içeri girdiler. Patikütü patikütü sesler nasıl geliyor abi? Dedim tamam. Mermiyi atarken dedim Yaşar gitti. Adem gitti. Arkasından dedim Tahsin gitti. Zeki gitti. Bir girdim içeri abi. Baktım Allah'a şükür hepsi sağlam. Bizim Ramis dayı da kaçmış gitmiş.
Aynen.
Bu o olaylardan yani bayağı bir olay yaşadık da bu olaylardan bir komik tarafından bir tane yaşadığımız
O zaman da bodyguardlar kaçtığı zaman hep tuvalete giderdiler bir çatışma çıktı mı amına koyayım.
bizimki arkadan otoparka kaçtı gitti.
Herkesin tuvaleti gelirdi amına koyayım bir çatışma bir şey olduğu zaman. Şimdi bir tane daha anlat kanka eskilerden.
Aynen.
Hani sağlam dayak attığınız zamanlar. Yani Oğuz Öztürk rahmetlinin olduğu zamanlarda.
Abi olay çok var. Hangisini anlatayım ki şimdi ben sana?
Ya bir tane daha anlat. Kan çıkan bir olay anlat.
Kan çıkay olay. Bir tane bir gece rahmetli Müjdat vardı. Bunlar bir akşam bara geliyorlar. Ondan sonra bir baktım abi içeride bizim Tahsin külembelik yapıyor, kabadayılık yapıyor falan filan. Girdim içeriye baktım, Tahsin dedim ne oldu dedim falan. Dedi ya abi dedi hesabı dedi ödemiyorlar dedi, hesabı alacağım bunlardan. Tamam dedim kardeşim. Bir döndüm arkama baktım Mehmet abi var bizim, Mehmet Öztürk.
Abi o akşam biz bunlar karşı taraf nereden baksan 7-8 kişi. 7-8 kişi de biziz. Yemin ederim bir çatışma. Pat küt silahlar patlıyor ama kime mermi geliyor gidiyor belli değil. O akşam abi bunları biz orada paket yaptık. Gönderdik gittiler. Onun gibi birkaç tane daha var. Şey vardı. Fuarda bir tane bir mekan vardı. Gazino vardı işleten onun sahibi.
Neydi kadının ismi?
Hatırlarsın sen ya. Bunlar bir akşam geldi oraya. Gene aynı şekilde çatışma oldu. Bizi aldılar karakola götürdüler. O gece karakolda kaldık falan filan. Yarın sabah gittik savcıya. Savcıya girerken biz tabii hayatımda ilk defa o zaman o ilk olayımdı. Gidiyorduk şeye, savcının karşısına. Bir girdik içeri 7-8 kişiyiz. Ben dedim biraz dedim kibarlık yapayım falan yapayım. Dedim ki selamun aleyküm savcı bey dedim falan filan. Ulan dedi lavuk dedi. Arkadaşını ziyarete mi geldin dedi. Atın bunları hepsini dışarıya dedi.
<laughs> Amcık, <laughs> savcıya selamun aleyküm ya.
<laughs> Aynen.
O zaman tabii demokrasi demokrasi yok.
Ah, ah, yok canım ne demokrasi.
Yani gelene kayıyorlar, gidene kayıyorlar.
<laughs> Aynen öyle aynen.
<laughs> Şimdi bunun ilk zaman yaptığı zaman ben o zaman yoktum.
İşte.
Oğuz Öztürk diye rahmetli biri vardı. İzmit'te bitirim takımından. Gelene kayar, gidene kayar hesabı. Sonra rahmetli oldu tabii.
İki tane olsun.
Onun yanında başladı bu.
Ne?
Tabii ben onu tanımıyorum hiç.
Ne istiyor?
Ya tabii ya.
Rahmetli.
Kaç tane var orada? Şişe.
Şimdi Emat'la bizim iyi bir dostluğumuz var.
Olur. İki tane ver bana.
Yani bu mevzular uzadıkça uzar. Şimdi de işte tekel büfesi işletiyor. İyi bir arkadaşım. Daha ileriki tarihlerde de yine bir şeyler anlatırız, konuşuruz yani. Ayaküstü bir video çektik. Herkese hayırlı günler.
Ara sıra geliyorum.
Aynen öyle. Herkese saygılar.
Sen bir masaya koyarsın.